Merhaba arkadaşlar. Şöyle göstereyim, arabamın benzin işi 3 gündür yanıyor. 3 gündür benzin <laughs> alamıyorum. Neden alamayacağımı anlatayım. Benzin yok.
Sola dönün.
<laughs> Gerçekten benzin yok.
Ardından sağa dönün.
Şurada ileride bir Total var. Sonra yukarıda bir Total var. Sonra ileride Uşan'ın petrol ofisi var. 3 günden beri adamlara benzin gelmiyor.
400 metre sonra sola dönün.
Vallahi hani biz Türkiye'deyken Avrupa'da benzin kuyruğu var, benzin sıkıntısı var diyorlardı da inanmıyorduk. Ulan diyorduk Avrupa böyle bir sıkıntı çeker mi diye de. Gerçekten Avrupa'da böyle problem var ya. Benzin her istediğiniz zaman bulamıyorsunuz. Şimdi şuradaki Total'e gideceğim. İleride bir Total daha var. Bakalım inşallah benzin varsa alacağız. Yoksa her an yolda kalabiliriz. <laughs> Allah. Bakalım bir ne yapmışlar. Total ileride sağ tarafta. Öf, kuyruğa bak. Ulan niye böyle acaba bunlar benzin bulmakta sıkıntı çekiyorlar ya da kuyruk oluyor böyle. Oha, Total komple kapalı. Arabalar bekliyor. Şu sağ taraf komple bir benzinliği bekliyor ama benzinlik kapalı. Gelmiş mi acaba? Kapalı. Arkadaki arabaların da benzini olmadığı için muhtemelen açılmasını bekliyorlar. <laughs> 10 dakika. <laughs> Yan taraftaki arabada bulunan abi işaret ediyor. <laughs> 10 dakikadır bekliyor. Ne zaman açacağı belli değilmiş diyor. Ben şansımı deneyeceğim. İleride bir de BP var. BP'ye 2 kilometre bende haritada görünüyor. Vallahi 3 gündür ışık yanıyor. Allah'tan araba az yakıyor da hani yolda kalmıyorum. İnşallah BP'ye kadar götürür. Ha bir ihtimal inşallah BP'de de benzin vardır. Büyük bir sıkıntı.
Sola dönün.
Şimdi videoyu durduracağım. BP'ye geldiğim zaman bir daha çalıştırayım. Bakalım BP'de var mı yok mu? Arkadaşlar BP'ye geldik şu anda. Sol tarafta BP var. İnşallah benzin vardır diye düşünüyorum.
Hedefiniz soldadır.
Var, evet var. Var, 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 var. Şükürler olsun. 3 günün sonunda benzin bulabildik. Fransa'nın göbeğinde, Paris'te. Niye böyle bir sıkıntı var bilmiyorum. Çok enteresan gerçekten.
Ya bizim Türkiye'de petrole gittiğiniz zaman bir gün iki gün yoksa zaten oraya bir daha hayatta uğramazsınız. O Türkiye'nin sistemi bambaşka ya. Bu konuda Avrupa <laughs> bin çeker. Ya buradaki problem ne? Burada sadece burada benzin olduğu için bu fiyatlarda biraz diğer yerlere göre yüksek. Hayırlısı olsun.